Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet abi, bugün yeni bir çıkan kitapla alakalı sizinle beraberiz. Bu kitabı bize tanıtabilir misiniz biraz?
Estağfurullah. Öncelikle teşekkür ediyorum beni yayına aldığınız için. Kitapta merhum Hoca Efendi'nin değişik zamanlarda gerek sohbetlerde gerekse özel oturumlarda anlattığı bir kısım nükteler var, latifeler var, menkıbeler var. Hoca Efendi ara sıra değişik zamanlarda bu tip latifelere veya menkıbelere girerdi. Bunları derleyip toparlayıp bir kitap halinde getirmiş olduk. Tabii kitabın muhtevasına baktığınız zaman öncelikle bizim duygu düşünce dünyamızda mizahın yeri nedir? Tabii ki nükte ne demektir, latife ne demektir, mizah ne demektir? Bunların kısa kısa izahları var. Hoca Efendi'nin yakın aile çevresindeki mizaha yönelik veya latifelere yönelik, yani ne kadar espritüel olduklarına dair bir bölüm var kitapta. Daha sonra da hani çok kronolojik bir sıralama değil ama bazen eskiden bazen yeniden Hoca Efendi'nin bazen özel oturumlarda bazen de derslerde, sohbetlerde yapmış olduğu hem nükteler, hem latifeler, hem de anlattığı menkıbeler var. Bunları bir araya getirdik, bir kitap haline sizlere sunmaya çalıştık. Dilerim inşallah faydalı olur.
Allah razı olsun. Kitabın ismi de çok dikkat çekici abi. Kitabın isminden de biraz bahsedebilir misiniz?
Evet. Tevafuk Hoca Efendi'nin soy ismi Gülen ama Hoca Efendi'nin hayatına baktığınız zaman daha çok ağlayan bir insandır. Yani karşıdan bakıldığı zaman Hoca Efendi'ye gülen bir insan mıdır, ağlayan bir insan mıdır deseniz, hani ağlayan bir insandır aslında. Çünkü bir dert, bir ızdırap insanıdır. Ama ben Hoca Efendi'yi tanıdığım andan itibaren hep bakıyorum. Hoca Efendi o vakar ve ciddiyetin arkasında bir yumuşaklık var. Bir hilim var, bir şefkat var. Hoca Efendi böyle bazen yani o vakar ve ciddiyetin altında çok güzel espriler, latifeler, böyle nükteler yapardı. Bu eskiden beri benim hep dikkatimi çekerdi. Yani o kadar dikkatimi çekmiş ki çok eski yıllardan, Bozyakalı yıllardan bile yaptığı o latifeler benim hafızamda kalmış. Bazen bunlar yer yer beraber paylaştığımız arkadaşlarla da teyit etme imkanı oldu. İşte ondan sonraki dönemlerde diyelim ki Hoca Efendi ile karşılaştığımız değişik zamanlar. 1978 ile 83 arası işte Bozyaka yurdunda kaldığımız zamanlardaki aklımda kalan espriler.
Ondan sonra 1989-1994 arasında ders halkasında bulunduğumuz zamanlarda Hoca Efendi'nin gerek ders esnasında gerek özel oturumlarda gerekse vaaz ve sohbetlerinde yapmış olduğu latifeler, anlattığı menkibeler veya nükteler. 1994 ile 1999 arası da zaman zaman Hoca Efendi'yi ziyarete gidiyorduk. Sohbetlerine katılıyorduk. Orada da yine çok dikkatimi çeken böyle Hoca Efendi'nin nükteleri, latifeleri oluyordu. Onlar da böyle benim bir şekilde aklımda kalmış. Her gidip geldiğimizde Hoca Efendi ile beraber oturduğumuzda o zaman not alabiliyorduk. Aldığımız notlardan sonra baktım ki ben incelediğimde çok böyle nükteler ve latifeler var. Onları böyle işaretler koydum. Latife, latife, latife diye. Sonra bunları bir dosya yaptım. O dosyayı yaptıktan sonra bir baktım ki bayağı bir hacim. Yani bayağı bir hacim teşkil ediyor. Tabii ondan sonra bunları o dosyada bir gün Ahmet Kurucan hocamız görünce ya dedi sen bunları aslında bir kitap yapsan çok iyi olur dedi. Yani ben aslında düşünmüyordum. O biraz teşvik etti. Sonra da ben onları toparlayarak yayın evine vermiş oldum. Neticede hani bu kitap böyle belki 40-50 yıllık yani hatırattan biriken, o hatıratın arasından süzülmüş olan yani bir kısım latifelerden, nüktelerden ve menkibelerden oluşuyor. Dolayısıyla o yönüyle benim için çok kıymetdar.
Abi bu kitabın ilk başında ciddi bir kısmını Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve onun sünnetiyle beraber bizim şaka anlayışımız, güldürme anlayışımızın nasıl olması gerektiğiyle alakalı bir kısım yazmışsınız ilk başta.
Evet. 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 Evet.
Bunu yazma ihtiyacını niye hissettiniz?
Aslında o kısım ben yazmadım. Yani o kısım biliyorsunuz kırık testten alınan bir alıntıdır. Yani Hoca Efendi çok yönlü bir insan. Hoca Efendi'nin o çok yönlerinden bir tanesi de bu latife yönüdür. Buradaki menkibeleri, yani benim bilebildiğim ve kitaba aldığım menkibeler dışındaki herkesin bildiği menkibeleri bile toplasanız, Hoca Efendi'nin 84 yıllık hayatında onları yıllara, aylara, haftalara, günlere bölseniz, belki haftada bir, yani bir nükte veya latife düşer veya düşmez. Yani aslında bu kadar seyrektir. Ama onları bir kitap haline getirip de sunduğunuz zaman insanlar zannederler ki Hoca Efendi böyle çok şakacı, latifeci bir insan. Haşa öyle değil. Hoca Efendi nüktedan bir insan, yani latife yapan bir insan, bazen efendim nüktelerde bulunan bir insan ama neticede çok ciddi ve vakur da bir insan. O vakar ve ciddiyetin altında bir hilim var, bir şefkat de var. Şimdi dolayısıyla Hoca Efendi dinimizdeki mizah dengesini ifrat ve tefritten uzak çok iyi bilen bir insan. Bize bunu anlatıyor aslında orada.
Yani bizde diyor nüktenin, mizahın, latifenin bir yeri vardır. Ama bunun ifrat ve tefritten uzak olması lazım. Yani mesela ne bileyim sırf güldürmek için insanlara anlatmak, şaka yapmak veya efendim ahlaksız bir kısım mesela şeyler anlatmak veya zamanı boşuna harcamak. Hiçbir ders yok, hiçbir ibret yok. Boşu boş başına bağışlayın hani lak lak yapmak gibi şeyler. Hani insanı Allah'tan ve kulluktan uzaklaştıran şeyler. Bunlar dinimizce hoş karşılanmamış. Bu işin ifrat tarafı. Tefrit tarafı hiçbir zaman bu tür şeylere girmemek. Yani soğuk bir insan olmak, böyle kaynaşılan bir insan değil, soğuk bir insansınız ve kimsesinin oturup muhabbet etmek istemiyor. Halbuki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem el mu'minu ye'lefu ve yu'lefu buyuruyor. Yani mümin hem ülfet edilir, hem ülfet eder hem de ülfet edilir. Yani mümin başkasıyla sıcak temas kurduğu gibi kendisiyle de sıcak temaslar kurulabilir. Böyle bir insandır. Şimdi bu hikmet noktası. Hiç espri veya latife yapmamak da bir hata. İnsanı Allah'tan koparacak veya kulluktan uzaklaştıracak, malaniyata götürecek bir şaka dünyasına sahip olmak da bir ifrat, o da bir hata. Dolayısıyla bunun bir orta yolu var. Hani insanı düşündüren, ondan sonra insana ibret veren, aynı zamanda ders veren, bazen ikaz eden, bazen insanı Allah'a yakınlaştıran, insanın imanını takviye eden, insanı irşad eden latifeler, nükteler, menkıbeler de vardır. İşte işin yani bu boyutu itibariyle ele alınıp kullanılması adına Hoca Efendi bize çok güzel bir örnek sunuyor. Hem kendi hayatından, hem anlattığı şeylerden, hem de o kırık testide anlatılan yerlerde, izah edilen yerlerde bize hani biz, mizahın bizcesi nedir? Biz bu mizahı nerelerde nasıl kullanırız? Ve nasıl daha mizahla meseleleri daha iyi anlatırız? Bunu bize izahını yapmış oluyor. Biz de onu başa koyduk ki yani Hoca Efendi gibi bir insan haşa o hakikattan uzak değil. Zaten o hakikati bize öğreten kendisidir. Bunu orada okuyucularımız görmüş olsunlar.
Allah razı olsun abi.
Estağfurullah.
Ve bu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize vermiş olduğu örneklerle beraber Hoca Efendi'nin de mizahı hayatında bir araç olarak kullandığı çokça görüyoruz.
Evet. Tabii ki.
Bu araçlardan birisi de insanlara hem ders vermek, yaptıkları hataları bazen çok kibarca yüzlerine vurmayarak, latife kullanarak o insanlara hatalarını göstermesi. Bu kitapta Hoca Efendi'nin bu hatıraları içerisinde sizi en çok etkileyen, çünkü bu kitabın içerisinde sizin kendi hatıralarınız da var, başka abi ve ablalarımızın size göndermiş oldukları hatıralar da var. Bunların içerisinde sizin en çok ilginizi çeken, sizi çok mest eden hangi olaydı?
Aslında hepsi öyle. Çünkü ben de iz bırakmış ve ben not almışım onları. Yani aslında birbirinden seçemiyorum. Ama hani bir tanesini söyleyeyim. Yani bu bizim her zamanki müşterimiz diye böyle anlatılan bir hatıra var.
Bunu da okuyucularımıza bir bilmece olarak hani bırakmış olalım, ben onu anlatmayayım. Yani onlar o kitap okudukları zaman o yere geldiklerinde ha bahsedilen hatıra buymuş desinler ve ben bu kadarlıkla bırakmış olayım. Ama mesela diyelim ders okuyoruz yani Hoca Efendi ile. Hoca Efendi'nin ders esnasında hani kitaba aldığım ama daha sonra alırım diye düşündüğüm fazla farklı bir yani farklı şeyleri de var. Yani latifeleri, Hoca Efendi'nin mizahları da var. Onlara baktığınız zaman mesela bir gün Hoca Efendi bize dedi ki maşallah dedi, arkadaşlara bakıyorum hiç zorlanmıyorlar dedi. Şimdi bunu düz bir bakışla baktığınız zaman çok iyi okuyorsunuz, çok iyisiniz maşallah. Yani hepinizi de beğeniyorum, hoşuma gidiyor manası çıkabileceği gibi kendinizi zorlamıyorsunuz. Yani biraz daha zorlayın, daha iyi olursunuz manası da vardır. Biz buna kendi aramızda el methu yushbihü zem derdik. Yani zemme benzeyen medih derdik. Yani tabiri budur. Buna bir misaldir aslında bu. Yani Hoca Efendi bizim methediyor gibi ama aslında içinde biraz da zem var. Nedir o? Evet, zorlanmıyorsunuz ama aslında biraz daha kendinizi zorlasanız daha iyi bir seviyede okuyabilirsiniz demektir. Yani böyle medih görünümlü. İkaza dair mesela çok güzel Hoca Efendi'nin ders esnasında yaptığı bu tür yani latifeler olurdu. Bütün onlara baktığınız zaman yani Hoca Efendi çok gerçekten de vakar ve ciddi bir huzuru var Hoca Efendi'nin. Bir heybeti var, bir vakarı var. Ama Hoca Efendi çevresindeki insanların hani sürekli kendisi maiyet yaşadığı için yani sürekli huzuru ilahide olma duygu düşüncesiyle yaşamak istediği için o çevresindeki insanlar olur da sıkılırlar. Yani onları kendi imtihanına tabi tutmuyor. Onlar rahatlatacak böyle arada latifeler, espriler, nükteler, onlara güzel menkibeler anlatıyor ki o huzurun mehabetinden insanlar hani kaçıp gitmesinler, yahu bir dinde yaşanmazmış demesinler diye çevresindeki insanları böyle hani etrafında tutmak adına, irşat ve tebliğ adına, talim veya terbiye adına bunları kullandığını düşünüyorum Hoca Efendi'nin. Bu açıdan da hani çok değerli, güzel esprileri, latifeleri oldu Hoca Efendi. Ben şunu da ilave edeyim. Tabii bu kitabı okuyan okuyucularımız, yani bilhassa geçmişten bugüne çok uzun yıllardır Hoca Efendi'yi tanıyan büyüklerimiz, hocalarımız, abilerimiz, yani şöyle de diyebilirler, yani daha neler vardı yani bu kitabın içerisine girmemiş, haklıdırlar. Ben çoğu zaman aldığım notların dışında da bu tür esprileri, latifeleri bilir diye düşündüğüm çok değerli büyüklerime, hocalarıma, arkadaşlarıma danıştığım zaman enteresan bir şey, insanlar sorduğunuz zaman hatırlayamıyorlar. Ancak bir münasebet geldiği zaman yani ha şöyle bir şey olmuştu diyebiliyor insanlar. Belki bu hatıralar okurken o hocalarım, büyüklerim, arkadaşlarım, kardeşlerim Yani böyle ben de şöyle bir şey yaşamıştım derlerse, kitapta bizim e-mail adresimiz de var. Eğer lütfeder gönderirlerse daha sonra bunu bir anonim kitap olarak böyle birleştirip bir araya getirerek yine ikinci kitabı yani biz okuyucularımıza sunabiliriz diye düşünüyorum. Bu açıdan da bu çağrıyı buradan sizin vesilenize yapmış olayım.
Bu videoya hazırlanmak için kitabın ciddi bir kısmını okudum ve kitap gerçekten çok akıcı, insanlara çok faydalı olacağını düşünüyorum.
Evet.
Aynı şekilde bu bahsetmiş olduğunuz hatıraları bize ulaştırırlarsa gerçekten çok büyük sevaba geçer inşallah.
İnşallah buradaki hatalar ve kusurlar bize ait, güzellikler Hoca Efendi'ye ait. Ben bu vesileyle Hoca Efendi'yi rahmetle anıyorum. Bütün dinleyicilerimizden de hocamızın ruhu için 11 İhlas bir Fatiha okumalarını istirham ediyorum. Bu kitabı bitirdiklerinde de böyle bir iyilik yaparlarsa büyüklerimize karşı ben de bu vesileyle belki küçük de olsa hocamızın ruhaniyatına bir katkıda bulunmuş olurum.
Allah razı olsun abi, çok sağ olun.
Estağfurullah.